Murat Genç'le birlikteyiz. Hoş geldin. Mor Komedi.
<laughs> Evet, hoş bulduk Balçık. Nasıl, ne haber?
İyi ki geldin.
Vallahi iyi ki geldik.
<laughs> Bu nedir burç takıntısı böyle?
Bende mi, millette mi?
Millette aslında da sende de.
Vallahi.
Sen de oradan yürüyorsun değil mi?
Ya insanlar aslında hayatlarına bir renk katmak istiyorlar.
Sana soramıyormuşum hangi burçtan diye.
Anlamlandıramadım.
<laughs>
Ya sorarsın cevabını alamayabilirsin.
Biliyorum. Niye söylemiyorsun?
Ya şöyle bununla
Hayır, anlayabiliyorum tabii niye söylemediğini.
hem bir gizem hem de içerik ürettiğim için insanlarda bir tara, hani şey gibi e, tuttuğu takımı söylemeyen hakem gibi aslında bir, anladın mı? Yani o zaman taraf oluyorum.
Ama ar- ar- arkadan dedikodular do- dolaşıyor. Sana da dair dedikodular dolaşıyor mu? Şu burçtur, bu burçtur falan.
Tabii tabii beni herkes kendine yakın buluyor.
Tabii değil mi?
Yani Başak diyen var, yengeç bu kesin diyenler, kesin bu akrep diyen var. Herkes neremden e, tutmak istiyorsa benim karakter olarak onu.
Kendinden olsun diye yani. Şimdi aslında sen stand-up'la başladın, yanılmıyorum değil mi?
Evet evet.
Evet. Kaç tiyatro, tabii ki tiyatro, oyunculuk, oradan stand-up, sonrasında sosyal medya değil mi?
Tiyatro aslında, tiyatro, oyunculuk. Evet, bir dönem Türkiye böyle bir krizlere girmişti işte, darbeler, şunlar bunlar, sıkıntılar, terör olayları.
Girme olmayan zamanımız yok zaten.
E, evet evet.
Evet, tabii ki.
Ben de o dönemde sahne işlerimiz çok aksadığı için e, böyle benim asistanlar, yardımcılarım diyordu ki hep işte abi sen sosyal medyaya niye girmiyorsun, niye içerik üretmiyorsun falan. Ben de hep şu taraftaydım. Ya orası biraz soytarılara göre, bize göre değil.
Ne diyorsun? Öyle mi diyordu?
Tabii ama o zamanlar hani daha çok yeniydi şey.
Hayır, öyledir ya, bir havalı hepimiz bakıyorduk. Sorma, biz de öyle bakıyorduk.
Yani ben o zamanın <laughs> Okan Bayülgen'iydim. <laughs> Okan Bey çok geç kaldı onu söyleme. Ben çok önce söylemiştim.
Doğru.
Ama sonra dedim ki hani bir deneyelim, bu kadar hani işlerimiz de şey oldu. Öyle bir girdik. Bir kere bir burç videosu çektim. O da bana yapıştı kaldı.
Ama yani burç, niye burç mesela?
Ya şöyle, o dönem herkes bir içerik üretiyordu. Ben de e, kendi burcumdan dolayı söylemiyorum ama herkesin yaptığı şeyi, benzerini yapmaktan çok hoşlanmıyorum.
O zaman aşağı yukarı burç belli oluyor.
Evet.
<laughs> Aslan olabilir.
Bilmiyorum, tahminin ne? Ya, neyse tamam. <laughs> Ben de herkesin yaptığını yapmak istemedim. Biraz da farklı olsun. Bir de ben hmm, biraz tiyatro kökenliyiz. Ben biraz daha böyle e, karakter çıkarmayı sevdiğim için hani böyle çok zor, kimsenin de yapamayacağı bir şey olsun dedik ve bir dakikada on iki karakteri birden oynadığım videolar çıktı ve sonra inanılmaz patladı onlar e, ve öyle kaldı üzerinde.
Bunu sesli verebiliyor muyuz Tolga? Görelim mi bu burcu? Burçlu videoyu. Hadi sesli duyalım bir.
Canım.
Aşkım ben artık çocuk istiyorum.
Ben de istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet, bana uygun soylu bir kadın bulayım, hemen yapacağım.
Ben artık çocuk istiyorum.
Olur, yapalım. Üç gündür yemek yapmıyorsun ya. Yapalım, çocuk da ölsün. Heh.
Murat, ben çocuk istiyorum.
Ne kadar güzel ama bunu ikimizin de istemesi lazım.
Sen istiyor musun?
Hayır. Bu on kilo, al bunu kucağına.
Ağır ama bu.
A, ağır mı? Çocuk istiyorsun al bir üç saat A V M'de dolaş gel bununla. Bakalım çocuk istiyor musun? Hadi.
Aşkım ben çocuk istiyorum.
Alırız aşkım.
Ne alırız?
Sucuk dedin ya.
Yo çocuk dedim.
Aşkım sucuk dedin.
Çocuk dedim ya.
Aşkım ilaçlarını alıyor musun sen ya?
Sucuk mu dedim ya?
Ha? Terapileri ihmal ettin hep sen. Necmi abi.
Aşkım saçmalama, öyle şey olur mu?
Siz bakıcı arıyordunuz, buldunuz mu ya? Bizim hanım bakar. Ya hanımefendi evliyim ben, evli, utanmıyor musun bana böyle şeyler teklif etmeye?
Aşkım ben çocuk istiyorum artık.
Yardım mı lazım?
Aşkım ben çocuk istiyorum.
Baba, baba olacağım.
Aşkım ben çocuk istiyorum artık.
Ana enflasyon.
Ne? Enflasyon ne?
Ay çocuk bezi. Mama fiyatları filan.
Bunlar aslında daha sonradan yaptıkları. Bizim bir de e, Burçlar Tımarhanesi vardı böyle tiplemelerle, kadın erkek tiplemeleri yaptım.
Evet. Evet, evet, evet onlar da çok güzel.
O çok patladı. Yani e, mesela ben orada e, karakter şöyle bana insanlar ilk burç videoları çektiğimde e, çok istediler devam edeyim diye. Ben uzun süre yapmadım.
Hmm.
Çünkü ben başkalarının istediği şeyi yapmaktan çok sinir oluyorum. Yani kendim istemeliyim, insanlar değil yani.
Bir de bir şey yapacağın zaman bile biri söylerse yapmazsın.
Yapmam. Yap, yapmam. Hiçbir zaman onu <laughs> yapmam.
Aa.
Bak seni sen balçiçek var ya.
Bak. <laughs> Fena değil değil mi?
<laughs> Değil mi, değil mi, değil mi?
Fena değil. <laughs>
Ya o yüzden uzun süre bekledim. İnsanlar duruldu bir. Sonra oturdum karakterleri yazdım. Ne giyeceklerini, ne saçlarının nasıl olmasına gerektiğine kadar. Ee, o karakterler bir anda patladı gerçekten. Ve onlar...
Bir de bir taraftan da araştırmalar var bu işin arkasında. Öyle altı şey değil yani, ne bileyim aslanı neydi, ikizleri neydi, balığı neydi.
Tabii tabii.
Bir de hakikaten araştırma var.
Benim on iki karakterin giydiği kıyafetler bile e, ona göre özeldi.
Bile.
Yani ben bakın oğlağın saçı bile, oğlağın saçı yüzünü kapatır şekildeydi. İnsanlar yıllarca bu ne biz böyle değiliz falan. Aslında o bir şeyi temsil ediyor. Oğlak hani insanlara hep arkadan bakıp çok hani insan görmek istemeyen.
Dur, Oğlak Seda Sayan.
Evet.
Değil mi? Onunla ilgili bir videomuz var mıydı Oğlak'la ilgili? Bir tane daha var değil mi Tolga?
Seda Hanım bana sürekli ses atar. Mesela bir, bir videoda ben oğlağı koymayayım. Murat Allah kahretmesin seni. Arkadaşlarıma izleteceğim. Acilen oğlağı koy buraya.
Evet değil mi?
Aynı ben, beni yapıyorsun.
<laughs> Ama bir taraftan da hani üzerine alınan ve harika yapıyorsun diyen var. Bir de hayır canım bizden biz böyle değiliz diyen de vardır herhalde.
Evet evet. Çok var tabii. Ben çünkü e, komedi olması için birazcık hem egzajere etmem gerekiyor hem de negatif taraflarını gösteriyorum.
Tabii ki.
Ben burçları övmek, överek mizah yapmıyorum. E, ben överek yapsaydım emin olun şu an ben on on beş milyon takipçi olurdu.
E tabii canım. Ciddi misin?
Tabii tabii. Birçok insan rahatsız da oluyor. Yani biz böyle bir nokta üç şu an.
Ha, kaç milyon takipçisinde? E tamam, o da fena değil yani.
Tabii yani şöyle bir şey var. Spesifik tek konuyla içerik üretip, yani ben altı yıldır aynı konuyla tek içerik üreten insanım.
Hmm.
Ve böyle devam etmek çok kolay bir şey değil aslında.
Çok zor bir şey ya. İçinde bir sürü şey yapmak lazım yani.
Normalde tükenmesi lazım. Evet.
Bir de mesela sen mesela Güldür Güldür gibi şeylerde yer almadın.
Evet.
Niye?
<laughs> Bana bu çok yazılıyor. Takipçilerim hepsi sanki ben güldür güldür de olmam gerekiyormuş gibi yazdılar mı?
Evet. Evet. Ya bize de yazdılar da o yüzden soruyorum. Tabii.
Ya bana da anne, abi seni güldür güldür kesin almaları lazım bilmem ne filan.
Neden mesela?
Çünkü orada da tiplemeler var ya, karakterler.
Evet.
Ben de o, o şey bana göre bu saatten sonra katmaz.
Sana bir şey katar mı ki o?
Ve benim orada olmam oradaki insanlar için de rahatsızlık verici bir şey. Ben çok hoşlanmam öyle şeyden.
Tabii.
Yani bir gruba gidip bir grubun şeyini dağıtmak. Çünkü orada insanlar şunu şu bakış olabilir.
Birer sen dağıtır mısın ki?
Yani takipçi şöyle yani bir ins- ben orada takipçi kitlemin sayısından dolayı orada olmaktan çok hoşlanmam.
<laughs>
Yeteneğimden dolayı olmak isterim. Yani daha önce ben Görüşmelerim olmuştu. O zamanlar daha güldür güldür falan çok şey değildi.
Almadılar mı?
Hayır yani bir irtibatsızlık oldu, şey oldu. Ama yani şu so- şu saatten sonra çağırsalar da bilmiyorum. Hani düşünüyorum.
Gitmem, daha da gelmem.
Paraya bakarım yani verecekleri.
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Bu saatten sonra artık her şey.
Almadılar o zaman anladığım kadarıyla.
Yo öyle bir durum olmadı.
Öyle değil mi?
Alma alma durum olmadı. Çünkü o zaman öyle bir seçme durumu yoktu oraların.
Ha.
Yani gidip başvurabileceğim bir şey yoktu. Biz çok araştırmıştık. Ta çok eskiden, on iki on üç sene önceden bahsediyorum.
Ha.
Ama o zaman çok e, kendi içinde bir yapıydı. Öyle dışarıdan bir başvuru, deneme falan yoktu.
Şimdi senin bir röportajında okumuştum. Mesela diyorsun ki e, film yapanlar da dizide oynaması için mesela sana dizi e, şeyleri gelebilir, film gelebilir. Yasemin Sakallıoğlu'nu örnek gösteriyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki mesela bak ona da gelmiyor. Yani niye? Çünkü yapanların egoları yüzünden mi oluyor? Bu neden oluyor?
Şimdi ben on dört tane dizide oynadım.
Evet.
Ama hiçbiri e, Mor Komedyen olduktan sonra değil. Hepsi önceden.
Değil değil mi?
Mor, Kom Mor Komedyen olduktan sonra iki diziye gittim ama onlar onlara ben Mor Komedyen olduğumu bilmeden çağırdılar.
İşte merak ediyorum.
Yani normal ben e, menajerim tarafından Murat Genç ben şey gönderdim, öyle çağırdı. Hiçbir kimse bilmiyordu. Oradakiler de bilmiyordu. Çünkü öyle bir şey var gerçekten. Bir duvar var.
Ha.
Yani eskiden benim de camiası bulunduğum e, tiyatro oyuncularının e, manken model oyunculara baktığı ve yaptığı itmeyi ve biraz da aşağılamayı diyelim.
Aha.
Şu anda da o camia işte sosyal medyadan ünlü olup gelenlerden yapıyorlar.
Yapıyor.
Halbuki ben yirmi altı yıldır oyuncuyum.
E, tiyatro kökenlisin, evet.
yirmi altı yıldır oyunculuk yapıyorum.
Evet.
Ama tabii öyle bilinmiyor.
Ne yapıyor? Üstten bakıyorlar yani. Bu sosyal medyada ünlü.
Şöyle bir şey oluyor, bakın bunu, bunu söyleyeyim.
Ne mesela?
Sete gidiyorsun.
Ha.
Ben oyuncuyum abi, yirmi altı yıldır oynuyorum ve eğitimlerim var. Kendi, kendi oyun yaz, yazmışlığım var, senaristliğim var. Ama mesela oradaki bir oyuncu, biraz da üstte olan bir oyuncu hemen şunu söylüyor. Aa, kaç, ne kadar takipçin var? bir nokta üç diyorsun hemen. Ya ben de istesem yaparım da ben hani çok uğraşmıyorum, vaktim yok öyle şeylerle diyor. Mesela bu bana çok şey geliyor. Benim de ona sen başrol mü oynuyorsun? Ha, ben de istesem yaparım da işte çok uğraşmıyorum demem gibi bir şey.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Çok itici bir şey yani.
Yani çok uğraşmıyorum. Uğraşsa da yapamaz. Çok zor bir şey o.
Uğraşıp yapamayan çok oldu.
Deli misin? Çok zor bir şey yani.
Yani Beyazıt Öztürk bile yani te, YouTube'da yapmaya çalıştı ve bir bunun ne kadar zor olduğunu aslında anladı.
Evet.
Kendi de kabul etti. Öyle hani bir iki şey çektim oldu olmuyor bu işler.
Beyazıt'ın ne kadardı şeydi?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani.
O, onun bile yani diyorsun.
O, dene, o da denedi bir süre ama sonra zor tabii ki.
Çok zor bir şey. Orası için ayrı içerik üretmek lazım. Ben biliyorum, orada iş yaptığım için biliyorum. Hakikaten çok farklı.
Şimdi geçen Okan Bey de saldırdı ya yine tekrardan. Ee, dedi ki işte biz...
Ama Okan biliyorsun gündeme gelmek için yapar bunları.
Tabii tabii biz...
Okan müthiş akıllıdır. <laughs> Evet, çok.
Çok zeki bir insan yani.
Okan'ı çok severim.
Beni ona çok benzettiler çünkü biraz sivri dilliyim.
Hmm.
E, Okan, Okan Bey de şey dedi ya işte biz kurumsal firmalarda çalışıyoruz. Bunlar kendi başlarına evde şey yapıyor. Bu daha zor bizimkisi. Hmm. Çünkü senin kameramanın var, sen hiçbir şey düşünmüyorsun.
Her şeyin var.
Sen geliyorsun, mikrofon takıyor, geçip oturuyorsun. Senin için söylemiyorum, yanlış anlama. E, ama oradakinde kurguyu da ben yapıyorum, senaryoyu da ben yazıyorum, çekimi de ben yapıyorum.
Çok çok zor. Yüzde yüz haklısın canım.
Her şeyi kendin yapıyorsun ve o daha sanki kötüymüş gibi.
Ama şundan oluyor olabilir. Hani çok kötü işler de yapıp patlayanlar da oldu ya sosyal medyadan.
E olsun, ondan da niye rahatsız?
Tabii canım yani.
Yani Okan diyorum ya, çok zeki bir adamdır.
Tabii tabii.
Bilerek böyle sokar o sopayı. Yani o da eminim ki bunları görüyordur.
Gündem, evet.
Çünkü gençlerle çok çalışan ve onları çok önünü açan bir adamdır Okan yani.
Evet evet yani.
Bir de bence sosyal medyada kötü ya da iyi yürüyorsa yürüyor, ne yapalım? Başarıysa başarı. Hani kim neyde mutluysa öyle bakmak lazım.
Ya ben her bizde şeyde de vardır bu e, tiyatro camiasında da vardır. Sanki tiyatro birinin tekelindeymiş gibi bunu böyle yapamazsın, şunu şöyle yapamazsın, bu sahne değil, bu tiyatro değil.
Evet.
Herkesin böyle bir şeyi var. Sanki herkes kendini bir şeyin tekeliymiş gibi görmesi bu hoş bir şey değil tabii.
Peki sen Mor Komedyen olduktan sonra e, film teklifi, işte ne bileyim dizi teklifi yok mu? Çok mu az ya da?
Bir sinema filmi yaptık bir tane.
E, evet.
Ee, işte Burak Satıbollar'la, Ayhan Taşlar'la başrolünü paylaştığımız.
Hı, hı.
Ee, onun dışında e, çok fazla olmuyor. Ben şunu da anlayabiliyorum. Yani ben çünkü e, te, e, sosyal medyada çok güçlü bir karakteri sahneliyorsunuz. Bunun televizyonda, sinemada bu taraftaki etkiyi silip devam edemezsiniz. Ya bununla ilgili bir şey yap. Yani burçlarla ilgili bir şey yapmam lazım. Ya da diğer, diğeri üstüne, üstüne yapışmış oluyor yani biraz.
Senin işin de zor aslında. Evet, senin işin de zor.
Tabii ki.
Sana şöyle bir şey karakteri, kötü adam karakteri mesela orada olmaz mı mesela?
Tabii. Ya aslında olur. Biz her şeyi oynarız ama yani işte sahnede oynuyoruz mesela.
Olur ya, niye olmasın yani?
Benim mesela benim tiyatro stand-up gösterimine gelen insanlar benim orada burçları anlatacağımı, burç tiplemelere gireceğimi zannediyorlar.
Kısa bir bölüm orası ama değil mi daha çok?
Evet, tabii.
Yani o kaç dakikası mesela yani?
Çoğunluğu benim gösterim dünyanın en uzun stand-up gösterisi. üç saat sürüyor.
Ne diyorsun?
<laughs> Çok e, şey olay. Biz ilkten bunu üç, hatta üç saat kırk dakika süren de oldu.
Üç saat ara veriyor musun? Ha geleceğim de o yüzden <laughs> sonra geleceğim araba.
Gel gel, ara var, ara var.
Bir nefes alıyor muyuz yani?
Gel bir gör. Yani şöyle bir şey oldu. Biz bunu yaptık böyle, benim işte organizatör falan dedi ki ya dedi bunu insanlar dayanamaz. Dedim sen bir başlayalım. Yani insanlar eğleniyorsa, gülüyorsa dururlar. Biz bir, bir yaptık, bir yaptık, baktık yani gösterinin sonunda çıkan yüzde beş o da arabası ulaşımı olmayanlar, gerisi hepsi duruyor. Hatta biz en son Samsun'da üç saat kırk dakika sürmüş, bitti dedim. Oha falan devam falan. Yani çok enteresan bir durum.
Peki bir şey soracağım. Bir metnin var herhalde değil mi üç saate?
Tabii.
Yani hani sonuçta şifayen yapmıyorsun orada.
Yok, hayır.
Araya ama belki uzatabiliyorsundur.
Ee, arada interaktifler var.
Bir şey yap, interaktif belki. Aha.
Onlar farklı ama onun dışında tabii bir metin var. Oturup yazdığımız.
Yani üç saat ne demek ya?
Normalde bana hep
Bu Türk dizileri gibi. <laughs>
bana diyorlar ki işte e, işte hem bu işten para da kazanırız. Bunu ikiye kesip iki gösteri yapabilirsin.
Tabii.
Diyorum ki hayır yani ben bir tane daha istesem bir tane daha yapabilirim. Çok sorun değil.
E, kitlen kadınlar mı genelde?
Şöyle çok enteresan. Benim kitlem kadınlar.
Tabii.
Ama e, bir gösteriye gelip gelenlerden röportajlar var. Erkekler inanılmaz ilkten çok ön yargılı geliyorlar.
Erkekler böyle.
Evet ama sonra inanılmaz çıkıyor. Biz ben şaşırdım. Hep gelip özür dileyenler oluyor.
<laughs> Özür diliyor.
Tabii tabii.
Kavga olmuş evde yani.
Hayır o şey diyor, ben çok ön yargılı gelmiştim, çok hiç güleceğimi düşünmüyordum ama ben, ben daha çok güldüm diyor, bir daha geleceğim diyor. İkinci erkek bilet alıp Getiriyor eşini bu sefer. Çok enteresan ama
Ne güzel ya. Niye kadınlar daha çok kitle?
çünkü astrolojiyle tanıdım ya, beni orada da öyle bir şey yapacağımı düşünüyorlar.
Astroloji tabii kadın şeyi değil mi?
Tabii erkekler çok değil.
Sen astrologları seviyor musun? <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Neden?
Ya astrologları seviyor musun değil, şöyle ben Rezzan Kiraz hayranıyımdır.
Rezan Kiraz ama o başka bir, bir, bir başka bir kategori gibi geliyor bana.
Yani ben, ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Evet.
Ben astrologları sevip sevmemek değil, kahinlik yapanları çok sevmiyorum. Yani astrolojiyi alıp başka bir şeye getirdiler. Artık hani gündemi kullanmak için hale getirdiler. Ben elimdeki oyuncak alınmış gibi hissettim biraz. Çünkü benim e, eğlendiğim, benim işte durumları yorumladığım bir şeyken işte kim başkan seçilecek, on, onun yıldızı, on...
Ama biliyorlar yahu.
Hani bilmeyenler çıktı nasıl?
Bilmeyenler var da çoğunluk biliyor ama.
Linç, linç yemedi mi bilemediği için o hanımefendi ismini?
Nuray Sayarı'yı diyorsun.
Heh, yani <laughs> bana yanlış bilgi verdiler.
O da diyor ki, o da diyor ki doğum tarihini yanlış ver, e, saatini yanlış verdiler diyor.
Ama işte bu, bu konularda şöyle bir şey var. Yani hiçbir zaman şöyle bir şey çıkmıyor ki. Hiçbir zaman atılan şey orada kalmıyor. Ee, tabii en son şeyde söylemişlerdi.
Bir yere gidiyor diyor.
Dolar on T L'de kalacak.
Onları bilmiyorum ama genel olarak dünyada hani eskiye nazaran çok daha fazla biliniyor bir sürü şey.
Astrologlar daha mı olabilir?
Hatta liderlerin onlarla çalıştıkları söyleniyor.
Çok daha fazla tahmin yapılıyor olabilir ama bir de.
O, o da olabilir tabii.
Çünkü ben mesela astrolog arkadaşlarım bazen sayfalarına bakıyorum. Hani tutturuyorlar mı diye. E zaten bir hafta içerisinde iki yüz tane tahmin yapmışım.
Bir tanesi de tutsun diyorsun yani.
Ben, evet. Ben bundan dört yıl önce bununla biraz tiye almak için şöyle dört değil, dört, bayağı bir önce şey çekmiştim böyle. Ben de dedim hadi size dört tane tahminde bulunacağım demiştim. İzmir'de bir yıl içinde sel olacak.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ali Koç, Ali Koç Fenerbahçe'nin başına geçecek. İşte Fenerbahçe yine şampiyon olacak. Ben böyle yaptım. Yani bunun için hayır Beşiktaşlıyım.
Sen Fenerbahçeli değilsin sanırım. An nasıl anladım bakar mısın?
<laughs>
<laughs>
Çünkü ben İzmirliyim ve bak İzmirliyim. İzmir'de yani her yıl bir kere mutlaka su baskını sel oluyor.
Zaten sel olur.
Yani bunu tahmin etmeye de gerek yok.
Hmm.
Yani birazcık ben öyle görüyorum ama tabii onlar da herkes kendi işini gücünü yapıyor. Yani çok da şey yapamam.
Bir videomuz daha var dedi yönetmenim. Onu da görelim mi?
Neymiş o?
Görelim mi Tolgacığım? Bir videomuz daha varmış. Evet. Geliyor hemen. Geliyor, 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 <laughs> geliyor bir yerlerden.
Ben merak ettim. Ne var?
<laughs>
Merhaba, arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Aa.
Aa, teşekkürler. Ben yalnızım.
Nasıl?
Yani ilişki yapmıyorum, o şekilde para kazanıyorum yani.
Anlamadım ama.
İlişkin var mı?
Var.
Ayrıldığını düşün. Sevgililer günü, yılbaşı, doğum günü, özel günler, ki bayram, hediye mediye yok, sürpriz yok, parti yok, mekan yok. Para cepte mi?
Cepte.
Sen iyi bir insana benziyorsun. Yılda en az yirmi kavgan var. Kendini affettirmek, barışmak için aldığın hediyeler, yaptığın sürprizler cepte mi?
Cepte.
Diğer erkeklere benzemek için, ki hangi erkeklerse onlar, en az on beş günde bir çiçek alman lazım. Para cepte mi?
Cepte.
Ben eskiden kendimi fakir zannediyordum. Meğer ilişkim varmış. Fakir erkek yoktur, ilişkisi olan erkek vardır.
Bu da bu dönemin şeyi değil mi, gündemi değil mi?
Çok o yüzden özellikle konuşmak istedim.
Ee, Danla falan da çıktı böyle hesabı erkek öder muhabbeti, erkek hesabı ödemeyen erkek erkek değildir muhabbeti falan çok çıktı.
Tabii.
Bu da aslında daha önce çektiğim bir şeydi ama şu anda da gündem olmuş. İnşallah linç yemem. <laughs> Yemem.
Niye linç? Ya bir de o var değil mi sosyal medyada?
Yok yok.
Hem ünlülük var bir taraftan, çok iyi o kadar takipçi. Sosyal medyayı ben seviyorum çünkü mesela bu kadar yıldır televizyoncuyum ben de. Yani en top programları da yaptık ama sosyal medyadan aldığım etki kadar almıyorum mesela evet. Televizyondan.
Ya ben
Yani hem çok güzel hem de çok lince müsait.
evet, insanlar bir kin kusmak istedikleri bir yer arıyorlar mutlaka, böyle bir yani şey yapacakları. O da tabii negatif bir şey. Bizde çok hoşumuza gitmiyor aslında.
Dikkat ediyor musun onlara?
Bazı bazı linçten yürüyorlar.
Dikkat ediyor musun onlara?
Deliriyorum. Evde dua, dua, <laughs> dua.
Ciddi misin?
İlk zamanlar çok rahatsız oluyordum.
Ne mesela, nelere yaptılar, ne konuda yaptılar?
Abi şöyle bir şey var, insanların çok fazla böyle başkalarının işleriyle ilgili akıl vermek, fikir vermek duyguları var ya yani.
Herkes biliyor.
Daha bugün bile bir hanımefendi böyle bir kendi gösterimle ilgili bana akıl yani, yani neyse çok <laughs> önemli.
Ne demiş mesela? Ne demiş ya, ne demiş mesela?
Ya kendinle ilgili sokulması ve çıkarılması gereken yerleri söylemiş. Bunları çıkarsanız daha iyi olur falan.
Ne diyorsun? Çok iyi ya.
Yani çok rahatsız edici bir şey.
Çok iyiymiş.
Yani sanki bu yani evet e, bu ben mesela haddini bilen insanlara çok nefret ederim yani.
Vay. Ne güzel haddini bilmezlik. Ama bütün Türkiye haddini bilmeyen durumda yani.
Evet, had had bilmek e, bizde çok fazla olan bir şey değil. Öyle rahatsız verici bir şey. Yani insanlar herkes ben bunu sunabiliyorum belki, ben bunu yapabiliyorum belki. Benim yaptığımla yetin ya da yetinmiyorsan git başkasını izle. Çok önemli değil ama bana gelip de ne iş, çünkü şöyle bir şey de var. O yazan kişinin ne iş yaptığını bilmiyorsun, tecrübesini bilmiyorsun. Sonra şöyle bir şey oluyor. Eleştiriye açık değilsin. Evet, eleştiri dünyanın en kötü şeyidir. Ben eleştiriye açık değilim.
Değil misin?
Değilim.
Güzel.
Eleştiriye açık olunmaz zaten. Eleştiriye açık. Ben zaten abi eleştiriye açık, evet o en büyük yalandır.
<laughs> Yalan söylenir değil mi?
Eleştiri nasıl olur? Ben gösterimi yaparım, giderim Okan Bey'e izletirim. Abi nasıl buldun? Var mı bir eksiğim? Sorarım, o da bana söyler.
Yani eleştirinin nereden geldiği mi önemli senin için?
Eleştiri olmaz. Tabii ki nereden? Ben, ben onu zaten sorarım.
Evet. Kimin söylediği.
Ben zaten birçok arkadaşımla alışveriş yapıyorum. Bu işlerin uzmanlarına soruyoruz. Bu olmalı mı olmalı mı? Çünkü senin yanlış gördüğün şeyi biz koymak zorunda da oluyor olabiliriz.
Tabii, tabii.
Yani bu yanlış da değil. Belki bilinçli olarak evet burası yanlış ama böyle olsun da diyebiliriz. Bunu ben karar vermeliyim. O yüzden eleştiriye kapalıyım. Ben eleştiriye açık olmak da dünyanın en yalanı.
Ondan, ondan sonra da şey derler değil mi? Biz seni yarattık.
Ha evet.
Bir de o var.
Seni buralara biz getirdik hayvan herif. Var bu, ben bunu çok duydum.
Var mı?
Ya, küfürler bile duydum ben onu.
Gerçek. Ne diyorsun?
Sizi biz yarattık ama siz çok şımardınız. İşte bir yerleriniz bir yere geldi.
Hemen poponuz kalktı, bilmem ne değil mi?
Tabii tabii çok tabii tabii öyle olur zaten yani. Ben ben yani benim bir videom sekiz saat sürüyor çekimi falan. Çünkü on iki karakter var. Ben altı sene boyunca beş yüze yakın video çekmemişim. Saatlerimi harcamamışım onlar için.
Bir de onların metinleri yazılmış değil mi şimdi?
Ha, tabii yazılmamış, ben karakter oluşturmamışım, kendimi piyasaya sürmemişim de o beni bir yere getirmiş. Hmm. Öyle düşünün yani.
Evet, burada biraz serzeniş de duyuyorum.
Tabii.
Yoruluyorsun o zaman.
Yani biz
İnsanın en azından modu düşüyor, o kesin.
ya insanları güldürmek için uğraşan insanları böyle e, şey yapmaları daha rahatsız edici. Ben seni güldürmek için varım zaten.
Hmm.
Yani gül diye varım. Niye beni?
Ne güzel bir şey söylüyorsun.
Şey değil mi?
Çünkü o kadar ihtiyacımız var ki gülmeye aslında.
Evet.
Gerçekten gülmeye yani.
Evet. Yani ben ilacım.
Evet.
Yani komedyenlerin hepsi bir ilaçtır ve sen ilacı ezmeye çalışıyorsun. Bırak ilaç ilaçlığını yapsın.
Hmm.
Yani seni eğlendirsin. Seni eğlendirmeye çalışan insanı...
Onunla da kavga etme.
Evet.
Zaten kavga edecek o kadar çok mesele var ki memlekette. Bir de e, ben senin tarzında yapanları da, değişik tarzlarda yapanları da çok önemsiyorum. Çünkü siyaseten yapan çok var bir şekilde.
Evet.
Bel altı çok var.
Hı hı.
E, tamam bunlar da çok güzel, çok komikleri var ama sen bir de bir başka bir şey yapmaya çalışıyorsun ya. Yani bir durmak lazım orada.
Şimdi burada şey e, virgülü koyayım ben oraya araya girmem lazım. Şimdi bel altı mizahla ilgili. Mesela benim gösterimin ikinci bölümü tamamen cinsellik içerikli.
Ha, bilmiyorum, gösterini görmedim.
Heh, geleceksin ama söz verdim.
Evet, gel geleceğim, geleceğim.
Tabii.
Üç saat.
Ama şimdi şöyle bir şey karıştırıldı insanlar. Ahlaksızlıkları kullanarak gösteri yapanlar sanki bizim işimizmiş gibi oldu.
Hmm.
Malum bir isim vermeyeyim ama hani var ya, hani böyle yani bir program var ya, orada hani bütün e, maskaralıklar, bel altı olaylar anlatıldı ve insanlar gül.
Evet. Hmm. Evet. Ay o da çok eğlenceli. Hasan Can Kaya'yı diyorsun, değil mi?
Ve eğlenceli, format eğlenceli ama o bizim işimiz değil.
Çok eğleniyorum onda da. Evet.
Bizim işimiz o değil.
Onun formatı o çünkü.
O bir format.
Evet.
Yani komedi budur değil. O format. Hasan Can o formatı bulmuş. Çok güzel bir format. İş çok iyi bir iş.
Vallahi çok gülüyorum ben ona.
Çok iyi bir iş. O format. E, bu, buna bakıp da ya bel altı mizah yapmayın demek başka bir şey. Çünkü o formatın olması için onların olması lazım.
Tabii.
Orada çok e, sınırları çiz, e, kırmızı çizgiler çizerek o mizahı yapamazsınız orada. Onu yapamazsınız. Cem Yılmaz'a bel altı espri yapıyorsun diye kızamazsın. Bize kızım, kızmamak lazım.
Evet, Cem her seferinde sö- hala söyleniyor.
Evet.
Yani ona bile biliyorsun haddini bildiriyorlar.
Çünkü, çünkü şöyle bir şey var. Ben mizahı yaparken ahlaksızlık olsun diye yapmıyorum ki. Benim için esprinin vücutta herhangi bir noktası yok. Ayak parmağınla kulağın benim için aynı yer.
Hmm.
Onu sen anlarken ahlaksız anlıyorsun.
Hmm.
Yani mesela bazı küfürler vardır, içinde hiç argo yoktur. Onu sö- onu söylediğin yere göre değişir ya. Bir ins- ben mesela gerizekalı lafını çok kullanırım sevdiğime.
Ben de.
Ya yürü git gerizekalı derim.
Evet.
Şimdi ama bunu kavgada söylesem o zaman demek ki küfür de aslında yerine göre değişebilen bir şey.
Tabii.
Argo da değişebilen bir şey. O yüzden onu öyle biraz belirteyim.
Ama bazen şey düşünmüyor musun? Yani söylediğin karşı tarafın anlayacağı kadar.
Evet.
Sen ne yaparsan yap.
Tabii ki. Ama ona göre de şekil değiştiremem işte.
Bu çok zor. Tabii onu demeye çalışıyorum.
Yani o anlamayan, anla, anlamayan çıkıp gidecek.
Bu sadece komedi için değil, her şey için. Benim için de geçerli yani.
O başka anladığı yere gidecek. Yani yapacak bir şeyimiz.
Evet. Yani hani o anlasın diye aşağı inmeyeceksin yani.
Zaten bizim gösterinin adı Aşırı Rahat. Aşırı rahat dememin sebebi ondan dolayı.
Aa güzel. Aşırı rahat.
Aldığımız, işlediğimiz konular tabuları yıkıcı konular birazcık.
Aha.
Ee, geldiğinde de göreceksin inşallah.
Ben, ben birazcık da böyle e, bu adam astroloji videoları çekiyor. Sosyal medyada biz hani herkes bizi izliyor diyebiliyoruz. Çocuklar da izliyor. Orada çok argo kullanmıyoruz. Hiç ben kullanmıyorum. Çünkü orada ben bir sorumluluğum var. Çocuklar da izleyebiliyor. Ama ben gö- benim gösterimde ben artı on altı, ben on altı yaş altı almıyoruz gösteri.
Takılıyorsun oraya, evet.
Orada artık biz bizeyiz.
Hmm.
Orada benim bir kaygım yok. O yüzden orası farklı bir yer benim için. İstersen istersen bir dahaki gösterimi tamamen muhafazakar gösteri de yapabilirim.
Bu güzel bir şey, evet. Yani. Bir düşünüyordun Ramazan'da öyle bir şeyler.
Bu benim elimde.
Ne oldu?
Evet, şimdi Ramazan'daki gösterilerimiz biraz daha e, şey olacak.
Aha, farklı.
Çünkü konjektür biraz şey.
Evet. Başka bir şey, evet, evet.
Tabii ki yani ona da saygı duymak lazım. İstesek onu da yapabiliriz. Yani o e, şöyle bir şey var, küfürle güldürüyor diye bir şey yok ülkede.
Değil.
Öyle bir durum hiçbir zaman olmadı. Orada gülen, güldüğün şey küfür değil. O adam sahnede bir tane karakter yaratıyor, bir samimiyet yaratıyor, bir hikaye anlatıyor.
Bir bütün o, değil mi? Evet, evet.
Hikayenin bir yerinde o patlama anını sen o küfürle duyunca, aa küfürle güldürdü değil. Öyle bir şey.
Ben genelde şeyi çok sevmiyorum, yasakçı zihniyeti, ne konuda olursa olsun.
Evet.
Ama demin söylediğin şeyi çok önemsiyorum. Sosyal medyada çocukları birazcık düşünmek lazım.
Tabii ki.
Çünkü gün geçtikçe çığırından çıkıyor iş. Hani o yüzden önemli diye düşünüyorum.
Ama sosyal medyada, ben şunu söyleyeyim o zaman size. Sosyal medyada çocuklarını bu kadar düşünen insanlar, bize mesela linç bir şey oldu da linç yapan insanlar evde çocuğunun yanında dedikodu yapıyor mu?
Neler neler.
Çocuğun yanında sigara içiyor mu, alkol kullanıyor mu ya da kavga ediyor mu anne babalar?
Kavga ediyor mu?
Şimdi bunlara dikkat etmeyen insanlar gelip burada ahlak bekçiliği de yapmaz.
Sosyal medyada işte neler söylüyorlar.
Kabul etmiyorum. Onu, onun yanında sadece çocuklara bunları değil, e, bir tane bir e, olay yaşıyoruz ülkecek. E, bir kaza, bir trafik kazası, bir şey, vahşet yaşıyoruz. Bütün kanlı görüntüler ekranlarda, bütün herkes paylaşıyor.
Tabii.
Şimdi bu da çocuğa, çocuğu sadece küfür bozmaz ki. Yani çocuğun yani ahlak değerini ya da bilinçaltını bir sürü şey bozabilir. O yüzden sadece ona değil, her alanda dikkat etmek lazım biraz.
Senin bazı tiplemelerin üniversitelerde gösteriliyormuş.
Evet, birkaç tane üniversitede şöyle Burçlar Tımarhanesi olarak yaptığımız için şeyi karakterli, on iki karakteri, bunların her biri bir psikolojik rahatsızlığı temsil ediyor.
Ne diye? Ha. Evet.
Onu ben daha sonra fark ettim. Bir arkadaş söyledi.
Ama doğru.
Bir üniversitede psikoloji bölümünde doktor işte bakın bu on iki karakter on iki farklı hastalığı, işte ikizler <laughs> bipoları temsil ediyor.
Bir kez bana baktın, Burcu'ma mı baktın gelmeden?
Evet. Evet, ikiz, ikiz, ikiz yazmışsın kitaba.
<laughs> Ha, evet tabii.
Bir ikizlerden bir bir ikizlerden sevgiler demiş.
İkizlerden sevgiler diye.
Bir ikizlerden sevgiler olmaz.
<laughs>
Bunu önce söyleyelim arkadaşlar.
Neden? Neden?
Sezgiler olabilir, sevgiler <laughs> ikizlerin sevgisi.
Bak ya. <laughs>
Ya işte ikizler bir vardır da işte.
İkizlerin sevgisi yok mudur? Var, olmaz mı?
Ben severim ikizler burcunu.
Hmm.
İnsanlar hani çok yanlış, çok eğlenceli.
Eğlenceliyizdir biz ya.
Ben şunu söylüyorum hep.
Evet.
E, eğleneceksem yanıma ikizler, gezeceksem yay alırım.
Evet.
Yani oturup muhabbet edeceksem kova alırım.
Kova alırsın.
Hani bir şey bir şey danışacaksam, özellikle bir iş danışacaksam.
Peki.
Yani bir iş kuracaksam aslanla ortak kurmak isterim falan. Yani herkesin aslında bir şeyi var.
Balıkla?
Evet. <laughs> Balık, balıkla böyle yani dert dinlemek istiyorsam, evet, yengeç balık.
Dert dinlemek lazım. Peki. Yengeç ve balıkla, akreple, hadi söyleyelim öbürlerinde bari bir iki cümle hepsinden.
Evet. Akreple sır paylaşacaksın.
Akreple sırpayla.
Çok iyi sır tutarlar. Oğlak ve akrepler iyi.
Peki tabii kadını erkeği de değişiyor bunların değil mi?
Tabii ki değişir, değişir, değişir.
Evet yani.
Genelde ama hep kadınlar üzerinden. Erkeklerin çok fazla böyle baskın bir tarafı yok.
Yok mu gerçekten?
Bazı burçları mesela toplumda hiç göremezsiniz. Hiç hatırladığınız yay erkeği yoktur mesela, bulamazsınız çok kolay kolay.
Yok ya.
Yay kadının daha çok belli ediyor kendini.
Doğru söylüyorsun.
Mesela atıyorum yengeçlerde erkek çok belli etmiyor. Başaklarda, mesela koçta da erkekler daha belli ediyor kendini.
Doğru. Aslanda da erkekler.
Evet.
Evet. İkizlerde kadınlar.
Evet, ikizlerde kadın.
Bipolarız. Tamam, anladım ben onu.
İkizlerde erkek de gerçi. Deli, deli işte.
<laughs> Üniversitelerde şey diyormuş, öyle mi, örnek gösteriyorlarmış.
Evet, evet, evet. Hepsi hastalıklar.
A, olabilir ama ben burçların özelliklerine inanıyorum. Şimdi şey deniliyor ya, işte bilmem kaç milyar insan bu burçtan da nasıl. Hayır, ana özellikleri var, onun üzerine sen kişisel özelliklerini koyuyorsun. Yani artık buna bir bilimsel diye bakmak lazım.
E sen gö- gösterime geldikten sonra tekrar konuşalım. Ben gösterinin ilk bölümünde bunu anlat.
Tekrar ben ben bir korktum.
Ben bunu anlatıyorum.
Ben bir interaktif laf da atacağım. Peki bir şarkı varmış.
Evet. Aa.
Nereden çıktı? O klibi çekilirken de bir şeyler olmuş.
Aslında şöyle, <laughs> e, Sezen Aksu olayını anlat soruyorsun değil mi?
Evet, söylesene ne oldu?
Aslında Ayten de burada. Ayten, Ayten gelsene anlatalım.
Haydi onu da alalım mı? Ayten Resul. Hemen alalım.
Ya o olay çok enteresan.
Ayağa mı kalkalım? Şarkıyı söyleyeceksiniz zaten.
Şarkı söyleyeceğim ama olay var önce.
Merhaba.
Olayı gel gel gel.
Olayı anlatsın sonra alalım. Peki. Gel. <laughs> Hoş geldin.
Sen sen otur istersen.
<laughs> Merhabalar. Evet, sen ayakta sen.
Ben ayakta kendim yani.
Centilmen olarak hoş geldin lütfen. E nedir olay?
Ya şöyle Ay, Ayten'in oturmayacağım, oturmayacağım.
Ay hocama oturma diye bir korktum. Ha evet, ha tamam süper.
Şöyle yanına oturacağım. Ee, Ayten'in ee, bir akustik şarkısı, Sezen Aksu'nun Tutuklu Kaldım şarkısı çekilecekti.
Tamam. Ay evet, ne güzel şarkı.
E, biz birbirimize yardımcı oluyoruz. Ben onun e, şarkılarında, çekimlerinde yardımcı oluyorum.
Evet.
O da bana içeriklerde yardımcı oluyor. E, dedi ki Tutuklu şarkısının bana akustik klibini çeker misin dedi.
Ne oldu?
Ben dedim tamam buyur.
Dedi.
Ben sadece o gün Azerbaycan'a gidecektim diye çok aceleyle biz şarkının klibini yapmak istedik. Murat'a dedim ki nasıl yapabiliriz? Yani çok hızlı bir şekilde yapayım, ben gideceğim Azerbaycan'a diye.
Sesini almıyor olabilir mi?
Aklımıza şey geldi. O neresiydi o yer?
E, ka, e, hmm,
Mekan olarak bilmiyorum.
Kanlıca.
Beykoz Kanlıca ha.
Kanlıca değil, Kalam, Kalamış, Kalamış.
Ha.
Kalamış mıydı?
Kalamış sahil.
Evet, Kalamış'ta bir tane böyle e, ge- şeyler oluyor, gem,
Ha.
Tekne.
tekneler.
Ha.
E, tekneler oluyor. Evet, bazen
Azerbaycanlı oldu.
Ama çok güzel.
kelimeleri kelimeleri karıştırabiliyorum.
<laughs>
Tekneler kiralıyorsun. Bir saatlik zaten orada bir tur yapıyor sana, döndürüyor.
Aha.
Bir saatlik bir zamanımız var orada ve teknede çok sallanıyor.
Peki.
E, Murat da orada klibi zorluklarla çekiyor. Mesela bizim arkada Sezen Aksu'yu evinde görme imkanımız yok çok uzaktan.
Tabii.
Biz onu gelip evde kamerada gö- yani çekimlerden sonra montajı yaparken Murat beni çağırdı ki gel bak sana bir sürprizim var.
Görebilir. Evet.
Ve biz orada o görüntüyü görürken ben hiç şey düşünmedim.
Ne görüntüsüymüş bu?
Ee,
Şimdi şöyle, ben anlatayım mı orayı da?
Tamam, evet anlamadım.
Şimdi bir, bir tur atıyor tekne. Ee, geçerken de Sezen Aksu, Sezen Hanım'ın evinin önünden de geçmişiz.
Evet. Ha.
Biz ama Sezen Hanım'ın evini bilmiyoruz zaten.
Bilmiyorsun. E.
Ama arka tarafta da birileri böyle balkon yıkıyor.
Aha, o görüntüler sizden mi?
Bizden. <laughs>
Bütün magazine düştü. Sezen Aksu'nun görüntüleri onlar.
Evet, evet.
Ve siz o klibi çekiyorsunuz.
Evet.
evet ben orada
Şaka gibi.
Sonra eve, eve geldim.
<laughs>
Böyle arkada birileri var. Dedim ki bu kim acaba? Hani yalı çünkü burası yani.
Evet.
Büyüttüm böyle yalı, baktım abi Sezen Hanım.
<laughs> Yok artık dedi.
Sonra Ayten'i çağırdım. Dedim ki sence çıkarayım mı dursun mu burası? Ama görünmüyor. Yani çok uzak olduğu için.
Ya çok güzel ama.
Ve ama orada şey bir heyecanı vardı. Ben mesela hiç orada şey düşünmedim. Arkada işte Sezen Aksu evini yani bahçesini suluyor gibi düşünmedim. Orada bir heyecan vardı ki ben Sezen Aksu şarkısı söylüyorum. Ne kadar büyük bir tesadüf. O da arkada işte
Ve hayranı.
Ben Sezen, Sezen ne ona kim hayranı değil ki Sezen'in şey işlerinde hep böyle olağanüstü güçler devreye girer diye düşünüyorum.
görünmüş diye. Ben bir de tabii, tabii ki.
Bir sonra yayınladık. Ben de e, orayı aldım. Kendi kitleme sadece paylaşayım diye.
Ha.
Arkadaşlar bakın böyle bir sürpriz de var falan diye.
Ha.
Hani klip daha çok izlensin, izleyicim gitsin diye.
Evet. Evet.
Bir tane de magazinci arkadaşım vardı sağ olsun.
Ha.
O da bize iyilik olsun diye onu görüntü alıp tüm magazinlere göndermiş.
Gördüm.
Ve ben de Azerbaycan'dayım o gün.
Ertesi sabah o Azerbaycan'da, ben buradayım.
Beni aradı sabah ki işte şey gazetelerden arıyor, ne yapalım. Ben de ilkten çok ciddiye almadım dedim yani bir şey söyleme yani de ki klip çektik bitti.
Hı.
Bir iki saat geçti, her yer deli gibi paylaşıyor ve yani e, evet
Sezen aradı mı?
Şimdi şöyle,
avukatları aramıştı bizi.
Avukatlar aradı.
evet, <laughs>
<laughs> Sezen Aksu'nun
Avukatları aramıştı bizi, anında çıkarttırdı.
anında orayı çıkarttırdılar bize.
çıkarttırdılar.
Çıkardık tabii normal olarak.
Haklılar, kadının özel hayatı yani, değil mi?
Evet ama şöyle bir şey yani biz
Ama onu yaparken hiç öyle düşünerek gerçekten yapmadım.